Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Arknights'ta H7-1'i yapıyoruz. Bu önceden yaptığım bir map. Ama bu sefer yani öncekinin aksine tek damage karakterimiz Rosmontis olarak yapacağız. Yani bu takımda gördüğünüz zaten bir damage karakteri yok. Sora hasar vurmuyor, Saileach vurmuyor. Liskan ve Cuora'nın tek amacı düşmanları biraz olsa oyalamak olacak. Ancak Rosmontis'te bir map'te ne kadar fazla damage çıkarabilirsiniz? Bence çok iyi göreceksiniz bugün. Bu arada bayağı uğraştım. En iyi bulabildiğim, yani cidden en iyi Rosmontis'in gücünü gösteren map burasıydı.
みんなが 一緒なら 大 丈夫だよ。
Şimdi ilk başta şunları bir koyalım. Sonra direkt Saileach'i yerleştireceğim.
家族が傷つけられるのは嫌。
Şöyle.
家族を傷つけ
Saileach'i de bu arada tutmayacağım map'te. Yani Saileach buff'ını da almayacağız. Ona rağmen map'i temizlemeye çalışacağız. Şimdi DP'miz de olsun.
命令を想像したことある。友も故郷も二度 と戻れなくなることを。
Şimdi çekelim. Tabi o bitince çekmemiz lazım. Çünkü o DP lazım bize.
準備完了。始まる。
Şimdi Rosmontis'i bilmeyen arkadaşlar için arkadaşlar Rosmontis modülüyle beraber vurduğu alanda iki tane daha ekstradan hasar vuruyor.
やってみせるから。
Yarım hasar olarak. Yani 796'yı bir kere vuruyor. Ondan sonra iki tane daha bunun yarısı kadar. Yani 350 civarında alan hasarı vuruyor. Ve vurduğu bütün hasarların alanı da bayağı geniş.
一発で仕留めます。
Şimdi şunları bir temizlesinler. Ondan sonra doktorumuzu yerleştirmemiz lazım. Şöyle.
繁栄か、あるいは
En son Cuora'yı yerleştireceğim. Çünkü topçular geliyor bu map'te. Ve topçularla Cuora'nın uğraşmasını istiyorum burada. Şimdi aslında bunları bir temizleme butonuna basabiliriz. Ama gerek yok. Gelin bakalım gelin. Şimdi Cuora'yı da böyle yerleştirdik mi bitti bizim için.
お バカさ んたち、僕が相手だよ。
Bundan sonra dikkat etmemiz gereken tek şey Rosmontis'in skillini ne zaman kullanacağımız. Ondan sonra arkadaşlar bu birlikleri böyle alan şeklinde yok ederken zaten göreceksiniz durumu.
始めましょう。こんなの悲しい。
Mesela şu an.
誰かがやらないといけないことがある。私にし
Bunu çekelim. Biraz fazla uzakta kaldı. Cuora tanklasın. Heh. Şöyle devam. Şimdi bir bölgeye arkadaşlar bir tane kılıcı vuruyor. Üçüncü yeteneği aktifken ama iki tane düşman oradaysa yani iki tane kılıç oraya gidiyor ve iki tane kılıcın ayrı ayrı ardı ardına sekme hasarını yiyorlar. Yani bir kılıçtan 3 vuruş yiyorlar. Toplamda 6 tane alan hasarı yemiş oluyorlar bu şekildeyken. Çok yüksek bir saldırısı yok ama onun için de Sora'mız var. Özellikle gerektiği zamanda kullanmak için. Şunu da böldürelim. Böyle düşmanlar birazdan biriksin. Gelin lan.
雷鳴よ、轟け。
Bak şimdi bayağı birikmeye başladılar. Şu güçlüler de gelsin. Heh.
ドクター、無駄無駄。私なら応援してるよ。降参すれば怪我しなくて済むの。
Şimdi rahat rahat temizleyebiliriz. Yine şu kılıcı bir çekmem lazım. Rosmontis kılıçları bazen çok fazla uzakta kalabiliyor. O yüzden öyle olduğunda bir kılıcı çekmeniz gerekiyor. Gelin kardeşim gelin. Eceliniz bekliyor. Bu arada Liskarm'ı falan tutmaya gerek yok. Sadece oyunun başında lazım diye koydum. Yani onun dışında Liskarm'ı en baştan bile çekebilirsiniz. Yani 4 kişi de yapılır bu. Sonra buff'ı olmasa da yapılır. Sadece bizim için işleri kolaylaştırıyor biraz. Ve bitti. Savunması yüksek düşmanlar biraz sorun Rosmontis için ama o da şöyle gene çok fazla sorun olmayacak.
私なら応援 してるよ。
Ve bu kadar. Cidden arkadaşlar bu kadar fazla düşmanın geldiği bir map'i doğru bir şekilde ayarlarsanız Rosmontis'le yapmak çok kolay. Yani ben bu map'i zamanında böyle bayağı uğraşıp zar zor bitirdiğimi biliyorum. Hatta bir sadece canlı yayında falan oynamıştık. Böyle bayağı 4-5 tane karakteri dizmem gerekmişti benim buraya. Şöylemesine. Çok hatırlıyorum. Ancak bu sefer doğru Rosmontis'i doğru düz kullanınca hiçbirine gerek yok.
永遠 の叫ぶというの。少しは楽になる。
Neyse bugünlük bu kadardı. Size bunu göstermek istemiştim. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
難しい。
Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.